Normalde ben AK Partili değilim ama hakikaten bu işin üstesinden geldi. Bir köy evlerini falan yapabildi. Şehir merkezlerinden evler yapılıyor. Yok canım, yani bütün ana yollardan, yol kenarlarından gittiğimiz zaman gerek köy evleri olsun gerek şehir merkezlerinde olsun biz bu işin üstesinden gelebileceğine de ihtimal vermiyordu. Çünkü 11 tane il çok sayıda ev yıkıldı, köy evleri falan yapabildi. Bu kadar parayı nereden getirdi, nasıl yaptı bilmiyoruz ama yapabildi.
Ben muhalefetim. Ya doğru eğri eğri. Verdiler. Çoğu ev yani yerleştirdiler TOKİ'de. Hakkını inkar etmemek lazım. Öbür dünyada hesap verme var. Kul hakkını yedin mi olmaz. Doğruya doğru eğri. Güzel çalışmalar. Benim tanıdığım arkadaşlarım var. Hep evi yıkılanlar TOKİ'den ev aldılar. Çıktı. Kuradan çıktı.
Çok eleştiriliyor ya abi.
O şey çekemeyenler, şey demeyenler, he, yalan söyleyenler. Ufacık bir insanın çıkarına takıldığın zaman seni yerden yere vurur. Ben ama gözümden gördüğüm şeyleri söylüyorum. Benim çok tanıdığım arkadaşlar var. Hepsi evine geçti TOKİ'den.
Muhalif olsan bile doğruyu söyleyeceksin abi.
Tabii ya, böyle olursa insanın özünde olması lazım. İnsanın özünde. Tabii benim gibi insanı da nerede bulacaksın? Doğruyu söyleyen, değil mi?